Apotem böyle A Y T edebiyatı çıkmış. O yüzden şu an bunu alacağım. Çünkü Apotem'in özetleri çok iyi oluyor. Türev ve Trigos'unu da alacağım. Apotemi almışken Apotemi olarak gidelim dedim. Yani Apotemi çözmek lazım bence ÖSYM'nin her şeyine hazır olmak için.
Burada veriliyor. Kitabı bitirdikten sonra kazanım bazlı eksiklerini takip edebilirsin. Güzel bir çalışma. Yani hep bundan daha zor sormadığını söylüyor.
Şimdi de sekizinci sınıf olduğu için Mozaik'in şu kitaplarını aldık.
Dedim ya hocam motivasyon. Sadece Yasemin hocamla bir sohbet ettim ya.
Şu şekilde. Köy köy konu konu ilerleyen denemeler. sekizinci sınıf arkadaşlar varsa bakabilir işlerden.
Sadece sohbet edecek ya. Beni böyle hani düştüğümde elim
Şöyle. Bir tane sınav silgisi. Sonuçta şu şeffaf kağıtlardan bulabilirsem. Bir de dosya alacağım. Şimdi evde karışık olarak böyle aldığımız kırtasiye ürünlerini size göstereceğim. Öncelikle işlerden başlayayım. Apotem'in türevini aldım. Geçen sene en çok pişman olduğum çözmediğim için kitap Apotemi bu arada. Çünkü hani bayağı zor ve sizi her türlü soru tipine hazırlıyor. Hani bunu önermeyen derece öğrencisi görmedim şu ana kadar. O yüzden ben de bu sene kesinlikle çözmeliyim diyerek sıfırdan aldım. Bu şekilde kardeşiminkileri de göstereyim. Onu da mozaik aldık. Matematik ve fen aldık şu anlık. Önceden de bir ara Türkçe almıştık. Şöyle göstereyim. Ben kendime şöyle edebiyat özeti aldım A Y T Apotemi'nin. Sanırım bu sene çıktı. Gerçekten Apotemi beni mutlu ediyor bu sene.
Belki video izlemeyi sadece apotemi bundan ilerlerim diye düşünüyorum. Bakacağız. Evet, işler alışverişimiz bu şekildeydi. Şimdi gelelim BİM'e. BİM'den şöyle iki tane dosya aldık. Ben bu dosyayı belki daha fazla alırım. Bu kardeşime, bu da kedili tatlış bir şey bana. Hani ben ne yaparım? Yani ya sorularımı biriktiririm ya testlerimi bunun içine koyarım. Çünkü hani kitaplarımı yırttığım için buruşuyorlar. Bir iki tane daha alabilirim şu anlık. Evet, bir suyumuz çıktı, bitmiş. Sonra şöyle bir şey. Bu arada ben bundan Temu'dan da aldım. Yani farklarına bakın şöyle. Bunu da bir çıkarıp geliyorum. Söyleyeyim, doku olarak bu yağlı kağıda benziyor bir tık daha böyle. Yağlı kağıtla böyle kağıt arası değişik bir havası var. Bu bildiğimiz şu renkli postitlerle aynı kumaşa, kumaş diyorum. Aynı tipe sahip. Öyle bir farkı yok. Farkı var. Öyle yani. Fiyatları da benzerdi. Tabii bunun vergisi de var. Ama acayip bir farkları yok yani. Bu da gayet iş görür. Şöyle göstereyim. Sonra ben şöyle bir kil maskesi aldım kahveli. yirmi lira falan olması lazım. Bu markayı beğeniyorum, güzel. Şöyle sınav silgisi aldım Faber'in. Yani Ö S M'ye benziyor, gayet güzel oluyor. Bu iki tanenin yetişeceği çok meçhul ama bir iki tane kalmıştı son. O yüzden onu aldım. Başka bir BİM'e bakıp bulmaya çalışacağım. Şöyle Study'nin klasik defterlerinden aldık. Bu bana da ben de böyle köpekli. Ben A yüz birden almayı düşünüyorum defterleri. A yüz bir ile Şok'tan henüz bir şey almadım. Sizlere gösterdim. Bir ara oraya da bakacağım. Pensa'nın şu üçlü jel kalemlerinden bir de bir iki defter almayı düşünüyorum. Şimdi Temu'yu kısaca göstereyim. E, Temu'nun geneli de kanalda ayrı bir video yapacağım. Şöyle kulaklığım için ped aldım. Çünkü eskimişti. Şöyle bir tane kalemlik. Şöyle tabletimin de içine yerleştirdiğim böyle hoş bir kılıf. Böyle rengarenk postitler. Gerçekten bunları çok almak istiyordum. Çok hoş oldular. Böyle bir tane su ısıtıcısı. Çok karışık görünüyor ama şu anlık okul alışverişim bu şekilde. Devamı böyle yaptıkça ara ara vloglarda gösteririm ama genel anlamda bu şekilde yani. Bir iki defter ve kalem dışında çok da bir şeyim kalmadı. Temu için ayrı bir video yapacağım dediğim gibi. Takipte kalın. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.